Selamlar dostlarım, Ağır Fizikçi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. 7'de 7 TYT Fizik kampının 3. dersindeyiz ve hareket ve kuvvet dersine başlayacağız. 15 artı 3 videodan ve 53 artı 21 sorudan oluşacak. Önlerinizde video ders notlarınız hazırsa haydi başlayalım. İlk olarak hareket nedir? Hareketi tanımlayarak dersimize giriş yapalım. Cisimlerin zamanla bulunduğu konumu değiştirmesine hareket denir demişim. Bu gayet basit, temel düzeyde bir tanımla hareketi tanımlamışız. Hareketi tanımlayabilmek için biz bazı noktalar kullanacağız. Bu noktalara da referans noktası ismini vereceğiz. Bakınız, bunlar bizim referans noktalarımız. Peki hocam, referans noktası dediğimiz şey illa bir hareketi tanımlamak için kullanmak zorunda mıyım? Evet, kullanmak zorundayım. Çünkü ben aslında konum belirtmek istediğim zaman veya bir yer değiştirmeden bir konumdan bahsetmek istediğim zaman bunu bir referans noktasına göre yapacağım. Veya bir hareketi tanımlayabilmek için ben yine bir referans noktası kullanacağım. Bunun detaylarına tabii ki değineceğiz. İşte örneğin ben İstanbul-Ankara arası bir yolculuk yapıyorum ama Ankara'dan İstanbul'a mı, İstanbul'dan Ankara'ya mı gidiyorum bilmiyorum. İşte bunu tanımlayabilmek için bana bir referans noktası lazım şeklinde ifade edebilirim. Peki. Bir cismin hareketi sırasında izlediği yola da yörünge diyecekmişiz. Tamam. Bu da hoş. Şimdi seçilen referans noktasına göre durgun sayılan bir cisim başka bir referans noktasına göre hareketli sayılabiliyor. Biz buna hareketin göreceli olması diyeceğiz. Hocam bu cümle biraz havada kaldı gibi, bize bunu açıkla. Hareketin göreceli olmasını konuşalım. Şimdi şekle baktığımız zaman şöyle birazcık daha yaklaşayım. Burada bir ağaç var. Ağacın normalde durgun olduğunu, hızının sıfır olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda ağacın yanında bir kız var. Kız da burada durgun ve hızı sıfır. Aracın ise şu tarafa doğru V hızında hareket ettiğinden bahsedelim. Aracın içinde de iki tane yolcumuz olsun. Şöyle güzel çizelim. Şu şoförümüz olsun. Şu da arka tarafta oturan bir yolcu olsun. Tamam. Şimdi hareketin göreceli olması dediğimiz zaman şöyle en basite indirgeyerek şöyle ifade edebiliriz. Şimdi bu arabanın içinde iki tane yolcu var. Bir arabada gidiyoruz beraber. Şimdi arabada biz beraber giderken birbirimize baktığımız zaman neyi birbirimizi durgun olarak görüyoruz. Çünkü arabanın içinde oturuyoruz ve birbirimizi arabanın içinde durgun bir şekilde görebiliyoruz. Ama dışarıdan bize bakan bir kimse bizi arabayla birlikte hareketli olarak görüyor. Dolayısıyla ben referans noktasını arabanın içinde bir yer seçtiğim zaman biz birbirimize göre hareketsiz, durgunuz. Ama referans noktasını arabanın dışında seçtiğim zaman biz aslında arabayla birlikte hareketliyiz. Asıl mantığımız bu.
Burada da gösterecek olursam bu iki kişi birbirine göre hareketsizken dışarıdan bakan şu arkadaşa göre bu iki kişi bu tarafa doğru bir hızla gidiyor olacak. Yani hareketli olacaklar. Aynı şekilde ağaç buradaki arabaya göre aslında durgundu. Arabaya göre demeyelim, araba hareketli. Ağaç buradaki şu kişiye göre, bu kıza göre aslında durgun. Hızı sıfır. Ancak arabadaki insanlara göre baktığımız zaman araba sağa doğru gittiğine göre ağacın da sol tarafa doğru gitmesi lazım. O zaman arabaya göre ağaç da bu tarafa doğru V hızıyla gidiyor. Çünkü araba sağ tarafa doğru V hızıyla gidiyor. Arabanın içinden siz aynadan veya dönüp baktığınız zaman oradaki ağacı da geriye doğru gidiyormuş şekilde göreceksiniz. Dolayısıyla bu durum ağaç durgun olmasına rağmen siz arabayla giderken ağacın hareket ettiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla bu durum hareketin göreceli olmasına bir örnek. Yani dışarıdan seçtiğim şu referans sistemine göre, şu kişiye göre ağaç durgunken arabaya göre baktığım zaman araba hareketli olduğunda ağaç hareketli olacak ve geriye doğru arabanın zıt yönüne doğru hareket ediyor şeklinde göreceğiz. Bunların daha detaylarını da AYT fizikte bağıl harekette işleyeceğiz. Şu anlık bu kadar hareketin göreceli olduğunu bilmemiz yeterli. Mesela buna şu örneği de verebiliriz. Biz şu an işte çalışıyoruz, masa başında ders dinliyoruz, not tutuyoruz ve durağanız değil mi? Şu an hızımız sıfır yani. Hareket halinde değiliz. Sadece oturduk, dersi dinleyip not tutuyoruz. Ama dünya bir yandan dönüyor mu? Dünya dönüyor. Dünya ile birlikte biz de dönüyor muyuz? Evet. O zaman aslında uzaydan bakan bir gözlemci için biz şu an durgun değiliz. Şimdi sen bana baktığında veya ben sana baktığımda biz birbirimizi durgun görüyoruz. Masa başında oturuyoruz hocam. Tamam. Ama uzaydan biri baktığı zaman biz şu an burada bir yandan dünya ile birlikte döndüğümüz için dışarıdan uzaya göre hareketliyiz. Ama odanın içine göre hareketsiziz, durgunuz şeklinde ifade edebiliriz. Bunlar hareketin göreceli olmasına örnek. Bir örnekte şunu verebiliriz. Mesela yağmurlu bir havada arabayla giderken yağmur damlacıklarının eğik bir yörüngede düştüğünü gözlemleyebilirsiniz. Aslında yağmur damlacıkları eğik bir yörüngede düşmüyor. Yağmur damlacıkları düz gökyüzünden olduğu gibi düşey doğrultuda düşüyor. Ancak araba da bu tarafa doğru hareket ettiği için siz arabanın camına doğru bu yağmur damlacıklarının bakın şu şekilde düştüğünü gözlemleyebilirsiniz. Bunda ne yapacağım? Arabanın hızını ters çevirip yağmur damlasının hızını ekleyeceğim. Bu tabi AYT konusu. Şu an bu bizi ilgilendirmiyor. Dolayısıyla şu şekilde bir eğik yörüngede düştüğünü göreceğim oradaki yağmur damlasının. Peki.
Bununla ilgili bir tane sorumuz var. Hemen bu sorumuza bakalım. Hareket göreceli bir kavramdır. Buna göre hangileri hareketin göreceli olmasına örnek olarak verilebilir? Hareket halindeki bir otobüsteki iki yolcunun birbirine göre durgun olması. Evet, araba örneğinde olduğu gibi otobüste, trende veya bir uçakta işte camlar kapalı olduğunda biz birbirimize göre durgunuz. Yani sanki hiç hareket etmiyormuşuz gibi. Ama dışarıdan bakan birisi bizi o taşıtla birlikte hareket ediyor olarak görecek, haliyle bu hareketin göreceli olmasına bir örnek. Yani referans sistemini ben aracın içinde seçtiğimde biz durgunuz. Referans sistemini, referans noktasını aracın dışında seçtiğimde araçla birlikte bir harekete sahibiz. Dolayısıyla seçilen referans noktasına göre hareketin durumu değişebiliyor. Dünyanın yüksek hızlarda dönüyor olmasına rağmen dünyadaki canlıların ve bizim bu hızı fark etmiyor olmamız, biraz önce bahsettiğimiz gibi biz aslında şu an masa başında durağan oturuyor olmamıza rağmen uzaydan baktığımızda dünya ile birlikte bir dönmeye sahibiz. Haliyle biz bunu fark etmiyoruz. Referans sistemini dünyanın içinde bir nokta seçtiğim zaman durağanız. Ama uzayda dünyanın dışında bir nokta seçtiğim zaman bir harekete sahibiz. Geldim üçüncü öncüle. İstanbul'da bulunan Kız Kulesi'ne farklı referans noktalarından bakıldığında Kız Kulesi'nin yine durgun görülmesi. Şimdi Kız Kulesi'ne baktığımız zaman aslında hani Kız Kulesi yerinde duruyor ve hareket etmiyor. Şimdi sen şuradaki bir noktadan Kız Kulesi'ne baktığında da o orada duruyor. Sen şuradan baktığında da o orada duruyor. Hani nereden bakarsan bak yine durgun görünüyor. Ama uzaydan baksaydık ve Kız Kulesi dünya ile birlikte döndüğünü görseydik o zaman bunun göreceli olduğunu örnek verebilirdik. Ama durgun duran farklı bir referans noktasında yine durgun duruyorsa bu hareketin göreceli olmasına bir örnek değil. Çünkü hareket durumu değişmemiş. Dolayısıyla cevabımız ne çıktı? 1 doğru, 2 doğru. Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, hareketin göreceli olmasını bu şekilde açıklayabiliriz. Peki. Şimdi hareketin çeşitlerine bakalım. Bizim bazı hareket çeşitlerimiz var. Bunları inceleyelim. İlk hareket çeşidimiz öteleme hareketi. Şimdi öteleme hareketi nedir? Bir cismin bir noktadan başka bir noktaya gitmesi. Bu kadar. Yani ben buna örnek olarak arabanın gitmesi diyebilirim. Arabanın gitmesi, uçağın uçması, geminin yüzmesi buna örnek olarak verilebilir.
Geminin yüzmesi. Dönme hareketi dediğimiz zaman bir eksen etrafında o cismin dönerek hareket etmesi. Mesela burada olduğu gibi bir dönme dolaptan bahsedebiliriz veya yuvarlanarak ilerleyen top, yuvarlanan top. Bir bilardo topu, bir futbol topu olabilir. Mesela buradaki gibi bir dönme dolap yine dönme hareketi yaptığından bahsedebiliriz. Peki hocam yuvarlanan top yuvarlanıyor ama aynı zamanda da ilerliyor ya. Sadece dönme hareketi mi yapıyor? Hayır. Bir cisim illa tek bir tane hareket yapmak zorunda değil. Birden fazla hareket yapabilir. Yani hem yuvarlanıyorken hem dönme hareketi yapacak hem de bir noktadan başka bir noktaya gittiği için dönerek öteleme hareketi yapacak. O zaman yuvarlanan bir top için ben hem dönme hareketi hem öteleme hareketi yaptığından da bahsedebilirim. Tamam. Titreşim hareketi dediğimiz zaman nedir? İki nokta arasında gidip gelinerek yapılan salınım hareketi titreşim hareketi olacak. Mesela bir keman telinden bahsedebilirim. Bir keman teli, işte kemanın yayını sürttüğünüz zaman ne olacak? Titreşecek ve ses çıkaracak. Mesela piyano tuşlarına bastığınız zaman siz aslında orada tuşlara basıyorsunuz ama arka planda bunlar telleri titreştiriyor. Aynı şekilde gitar telinden de bahsedebilirim. Bunlar titreşim hareketine örnek olarak verilebilir. Burada tabii ki biraz önce de dediğim gibi hani tek bir harekette tek bir hareket çeşidi olmak zorunda değil. Mesela arabanın gitmesinden, geminin yüzmesinden veya uçağın uçmasından bahsettim. Bunlar aslında öteleme hareketi diye anlattık. Ama ya bir gemi yüzerken işte dalga vurur, bir titreşim hareketi yapamaz mı? Yapabilir. Araba giderken bir rüzgar eser, bir titreşim hareketi yapabilir. Yani hem öteleme hem titreşim hareketi yapabilir. Aynı şekilde uçak uçarken düz bir doğrultuda havada uçarken türbülansa girebilir veyahut hava sürtünmesinden kaynaklı olarak titreşimlere girebilir. Yani hem öteleme hem titreşim hareketi yapabilir. Hem dönme hem öteleme hareketi yapabilir. Zaten temelde her madde hemen hemen titreşim hareketi yapıyor diyebiliriz. Zaten titreşim hareketinin asıl şeyi de şudur: işte masaya vurdum. Vurduğumda bir ses çıktı. Neden? İşte masanın molekülleri bir titreşim hareketi yapıyor. Vurdum, parmağımdaki moleküller bir titreşim hareketi yapıyor. Bu iki molekül birbirine çarptığı zaman ortaya titreşim ses çıkıyor mesela. Hani bu şekilde de yorumlayabiliriz. Peki bununla ilgili bir tane sorumuz var. Buna bakalım. Bir öğrenci tabloda verilen örneklerin hangi hareket çeşidine ait olduğunu tabloda doldurmuş. Tabloda doldurulan bilgilerden hangisi eksik doldurulmuştur diye soruluyor.
Bir kuşun yuvasına doğru uçarken kanadının yaptığı hareket. Şimdi kuş uçuyor, uçtuğuna göre bir noktadan başka bir noktaya öteleme hareketi yapıyor. Tamam, bu doğru. Öteleme hareketi yapıyor. Aynı zamanda kanadının yaptığı hareketten bahsettiği için kanadı ne yapıyor? Yukarı aşağı çırpınarak bir titreşim hareketi yapıyor. O zaman kuşun yuvasından veya bir çiçekten başka bir çiçeğe veya yuvasına doğru uçarken, eşine doğru uçarken belki yaptığı hareket nedir? Kanadının yaptığı hareket hem öteleme olacak hem titreşim hareketi olacak. Bu ifade doğru. Yol kenarındaki taşın tekmeyle itilmesi. Sen yol kenarında bir taş buldun, bastın tekmeyi, ne yapacak? Taş bir noktadan başka bir noktaya ötelenecek. Bilardo topunun yuvarlanarak deliğe girmesi. Dönme var, yuvarlanma var bir kere işin içinde, dönme hareketi. Bir de yuvarlanarak yer değiştirip gidip deliğe giriyor. O zaman bir tane de dönme hareketi olacak. Dönme artı öteleme. Bir gitar telinin ses çıkarması titreşim hareketi. Uçağın uçması öteleme hareketi. Evet, uçağın uçmasına öteleme diyebiliriz. Doğru, yanlış değil. Ama bir tane de titreşim hareketi olduğunu vurgulamak zorundayım. Burada bir eksiklik olmuş. Soruda bana zaten hangisi eksik doldurulmuştur diye soruyor. Neden? Uçak uçarken aynı zamanda işte hava sürtünmesinden kaynaklı, hava direncinden kaynaklı bir miktarda titreşim hareketi yapacaktır. Dolayısıyla burada cevabım E seçeneği olacak. Çaylarınızı ve kahvelerinizi tazeleyin. Hareketin temel kavramlarıyla devam edeceğiz.